Aysel Gürel, Türk edebiyatının ve müziğinin önemli isimlerinden biriydi. 1929 yılında Denizli'de doğdu, hayatı boyunca birçok alanda eserler verdi. Sinema oyuncusu Müjde Ar ve tiyatrocu Mehtap Ar'ın annesi olarak tanınan Gürel, Deli Aysel lakabıyla da biliniyordu. İstanbul Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra, gazeteci Ahmet Vedat Akın ile evlendi. Aysel Gürel, Türk pop müziğine damgasını vuran Firuze, Değer mi ve Sarışınım gibi şarkıların söz yazarıydı. Ölümünden önce evinde 20 binin üzerinde şarkı sözü bıraktığı biliniyor. Bu sözlerden biri, Tarkan'ın albümünde yer alan Sevdanın Son Vuruşu oldu. Aysel Gürel, Türk pop müziğine bıraktığı eserlerle hala yaşamaya devam ediyor. 2013 yılında onun anısına yapılan Saygı albümünde, daha önce şarkılarını seslendiren sanatçılar onun eserlerini yeniden yorumladı. Aysel Gürel, müziğimizdeki kalıcı izleriyle her zaman hatırlanacak.